Merhaba, bilmem hatırlar mısınız? Geçen sene ilk defa gündeme getirdiğim ve hatta meşhur ettiğim bir hareket vardı. Soleus push up. Bu basit hareket ile kısa süre içinde kan şekerinde ve kan trigliserit düzeylerinde önemli düzelmeler sağlanabileceğini anlatmıştım. İşte bugün de size en az soleus push up kadar kolay fakat olağanüstü etkileri olan bir hareket göstereceğim. Üstelik inanması zor belki ama bu hareket ile ömrünüze ömür katacaksınız. Nasıl olduğunu anlatacağım ama şimdilik önce harekete geçelim. Hareket son derece basit. Stres topu da denilen bu toplardan temin edeceksiniz ve gün içinde aklınıza geldikçe on defa, on beş defa, yirmi defa bir sağ bir sol elinizde sıkıştırıp bırakacaksınız. Bu topları her yerden temin edebilirsiniz. Biraz daha teknolojik olsun, rezistansını da ayarlayabileyim derseniz spor mağazalarında yüz yüz elli liraya satılan değişik formları da var. İşte bunlar gibi. Aynı şekilde stres topunda olduğu gibi aklınıza geldikçe günde on on beş defa her bir elinizde sıkıp bırakacaksınız, sıkıp bırakacaksınız. Diyebilirsiniz ki ya şu hareketi günde on on beş defa yapsam ne olur, yapmasam ne olur? İleride göreceğiniz gibi çok şey oluyor. Biz yine basit topumuza dönelim. Bu hareket ile öncelikle el parmaklarını güçlendireceksiniz. Daha sonra el kaslarını güçlendireceksiniz. Yine bu kaslarla bağlantılı olan ön kol kaslarını çalıştırıp güçlendireceksiniz. Elinizin kanlanması arttığı için canlı ve daha genç bir görünüm sağlayacaksınız. Yaptığımız her hareket bildiğiniz gibi kaslar, sinirler ve beyin arasında bir ilişkiyi oluşturuyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız her türlü hareket beyinde bir uyarıya neden olmaktadır. Bu da bizim beyin sinir iletisini güçlendirir, koordinasyonumuzu sağlar. Şimdi konuşmanın başında ömrünüze ömür katacaksınız demiştim. Bu şaka bir laf değil. Son yıllarda yapılan bir takım çok önemli bilimsel çalışmaların sonucunda ortaya çıkmış şeyler. İlginçtir, Amerika'da altmış beş yaş üstü ölüm oranları incelendiğinde birinci sırada kalp damar hastalıkları var. Arkasından şeker hastalığı ve hipertansiyonla ilişkilendirilen hastalıklar var ve de kanserler var. Ama işin korkuncu Amerika'da altmış beş yaş üstü ölümlerin dört numaralı sebebi düşmeler. Bir yaştan sonra biz dengemizi muhafaza edemediğimiz takdirde, düştüğümüz takdirde bu sefer Son derece ağır ve riskli ameliyatlara maruz kalıyoruz. Dolayısıyla düşmeleri önlemenin en önemli yöntemlerinden bir tanesi kas gücümüzü muhafaza etmek. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunun elimizle ne alakası var? Çok önemli bir alakası var. O da şöyle. Diyelim ki karlı buzlu ıslak bir yolda yürüyorsunuz. Ters bir yere bastınız, dengenizi kaybettiniz ve düşmek üzeresiniz. Düştüğünüz zaman nereye nasıl düşeceğiniz belli değil. Ama eğer ki sizin eliniz, kolunuz güçlü ise işte o düşmenizin önünü kesecek bir tutunma hareketi yapma kabiliyetine sahip olursunuz. Eğer eliniz, kolunuz güçlü değilse işte o emniyet mekanizmasından mahrum kalıyorsunuz. Düşmek sadece işte koldaki, bacaklardaki kaslarla ilgili değil, komple kas sistemimizle ilgili bir şey. El, kol, parmak gücümüzün son derece önemli olması buradan kaynaklanıyor. Yapılan bilimsel çalışmalar altmış altmış beş yaş üstü kişilerde hand grip, yani el gücünün zayıf olduğu kişilerde olmayanlara göre ölüm oranının yaklaşık yüzde otuz daha yüksek olduğunu göstermektedir. Basit bir el gücünün nasıl insanların ömür beklentisi üzerine rol aldığının en güzel bilimsel göstergesi. Lütfen bu hareketi hafife almayalım. Size hiçbir yük, zahmet getirecek bir şey değil. Aklınıza geldikçe günde on beş yirmi defa her bir elinizi bu şekilde çalıştırarak çok önemli faydalar sağlayabilirsiniz. Elimizin ve elimizin tutunma gücünün ne kadar önemli olduğunu bu basit örnekle anlattıktan sonra genel anlamda kas sistemimizden bahsetmek istiyorum. Çünkü uzun ve sağlıklı yaşamanın neredeyse tek yolu kas kitlemizi ve kas gücümüzü muhafaza etmektir. Eğer bunu sormuş olsaydı birisi, işte sağlıklı ve uzun yaşamanın yolu nedir diye, muhtemelen beni tanıyanlar bol bol meyve, sebze, salata yiyin, efendim antioksidanlardan, vitaminlerden zengin beslenin, hareketli bir yaşam sürün diyeceğimi söylerlerdi. Bu tabii kısmen doğru. Ancak yapılan bilimsel çalışmalar kas kitlesinin ve kas gücünün sağlığımız ve ömür beklentisiyle birebir ilişkili olduğunu göstermektedir. Özellikle bir yaştan sonra kas kitlesinin muhafaza edilmesi son derece önemli. Şimdi filmi biraz geriye saralım. O da şu. Değişik vesilelerle dile getirdim. Yaşlanma otuzda başlıyor isimli bir videom vardı. O videoda otuz yaşından itibaren beyinde büyüme hormonu seviyelerinin azaldığını, buna bağlı olarak doku yenilenmesinde azalma olduğunu anlatmıştım. Metabolizmanın yavaşlamasıyla birlikte otuz otuz beş yaşından sonra her yıl kas kitlemizin yaklaşık yüzde birini kaybederiz. Buna sarkopeni deniliyor. Özel bir önlem almadığımız takdirde işte otuz otuz beş yaşlarında başlayan bu kas erimesi altmış beşlere geldiğimizde yirmi beş yaşındaki kas kitlemizin yüzde yirmisine yüzde yirmi beşine kadar düşebiliyor. Şimdi kas kitlesi varsın biraz düşük olsun, ne olur diye sorabilirsiniz. Neler olacağını ben size şimdi anlatmaya çalışayım. Kaslar dendiği zaman ilk akla gelen şey hareket etmek. Yani kaslarımız kemiklerimize bağlı ve biz kaslarımızı kastıkça işte kolumuzu bacağımızı oynatıyoruz, yürüyoruz, bir şeyler kaldırıyoruz, indiriyoruz. E dolayısıyla kaslar bizim hareket kabiliyetimizin neredeyse tek unsuru. Ancak tek görevleri hareket etmek değil. İşte bu videoda kaslarımızın hareket etmenin çok ötesinde çok çok önemli fonksiyonlarından bahsedeceğiz. İlginçtir, bu çok gündeme gelmez ancak bizim kas kitlemiz vücudumuzun en büyük organı. Kadın erkek ve yaşlara göre farklılık göstermekle birlikte bizim kas kitlemiz vücut ağırlığımızın yüzde yirmi beşi ile ellisi arasına kadar oynayabiliyor. Bu çok büyük bir oran. Bu çok büyük bir kitle demektir. Kasların bir de şöyle bir özelliği var. Kaslar metabolik olarak çok aktiftirler. Kas hücreleri yani miyositlerin içinde bizim hücrelerimizin enerji fabrikaları olan mitokondriler çok yoğun bir şekilde bulunurlar. Dolayısıyla kasların metabolizması yüksektir. İşte kaslı bir kişinin daha az yağlanmasının en önemli nedeni kasları sayesinde metabolizmasının hızlı ve yüksek olmasından kaynaklanmaktadır. Bu noktada kaslarımızın hareket etmenin ötesindeki olağanüstü fonksiyonlarına ve etkilerine bir bakalım. Şimdi biraz önce söylediğim gibi kas hücreleri enerji üreten mitokondrilerden çok zengindir ve dolayısıyla kas dokusunun metabolizması çok yüksektir. Kaslar bizim bedenimizin, vücudumuzun kalorifer kazanıdır. Vücudumuzun günde yirmi dört saat her türlü hava şartlarında otuz altı buçuk derecede sabit kalmasının tek nedeni kasların sürekli olarak ürettiği enerjidir. Bu enerji biz hareket ettiğimiz süre içinde artar ama etmediğimiz zaman dahi, yani istirahat halindeyken dahi bizim kaslarımız durduğu yerde sürekli enerji üretir ve ısı üretir. İşte bu sayede bizim beden ısımız otuz altı buçuk derecede sabit kalır. Tabii bu sabitleme aynı zamanda beyindeki termoregülasyon merkeziyle de ilgilidir ama enerjiyi, ısıyı üreten şey kasların kendisi. Peki bu kısmını anladık. Kaslarımız metabolik olarak aktif, enerji üreten, ısı üreten organlar. Peki bunun metabolizmamıza yansıması nasıl oluyor? Biraz önce söyledim ya, bizim metabolizmamızın kalorifer kazanı kaslar. Kaslar sürekli enerji üretiyor. Peki enerjiyi nasıl üretiyor? Bir şey yakıp üretiyor. Nedir o yaktığı? Şeker.
Evet. Değişik vesilelerle dile getirdiğim gibi bizim metabolizmamızın primer yani asli yakıtı şeker. Bizim hücrelerimiz glukoz molekülünü alır, hücre içinde değişik mekanizmalarla A T P'ye dönüştürür. Yani bir enerji birimine dönüştürür. Sonuçta enerjiyi yaratır. Bu enerjinin yaratılması sırasında şeker yakılıyor ve kullanılıyor. Dolayısıyla bizim şeker metabolizmamızın dengelenmesindeki en önemli unsur bizim kaslarımızın hareketi. İşte şeker hastalarına günde en az kırk beş dakika orta tempoda yürüyüş yapmalarını önermekteyim. Şeker hastalığının tedavisinde ve kontrolünde ilaçlar kadar, diyet kadar, hareket de en az o kadar önemli. Dolayısıyla hareketsiz bir yaşamla sadece diyet yapayım, ilaç kullanayım, şekeri kontrol altında tutmak mümkün değil. İşte nereden başladık, nereye geldik? Önce kasların hareket kabiliyetimizi oluşturan organlar olduğundan bahsettik. Daha sonra kasların vücut ısımızı kontrol eden en önemli unsur olduğunu, bedenimizin kalorifer kazanı olduğundan bahsettik. Şimdi de kasların şeker metabolizmasındaki önemine geldik. Kaslar için söylenen şeylerden bir tanesi, nasıl ki vücudumuzun en büyük organı diyorsak, aynı zamanda kaslar bizim vücudumuzun en büyük endokrin organı, yani hormon üreten organı olduğundan da bahsediliyor. İşte bizim kaslarımız kasıldıkça miyosit denilen kas hücrelerinden miyokinler denilen maddeler salgılanır. Miyokinler sitokinler grubundan hormonlar olup çok değişik hormonal etkileri vardır. İşte bu miyokinler hem şeker metabolizması hem kolesterol metabolizması üzerine etkili, hem hareket halindeki kasların kan dolaşımının regüle edilmesinde çok önemli hormonlar. Aynı zamanda bu hormonların çok çok önemli anti-enflamatuar etkileri vardır. Bunun yanı sıra yine miyokinlerin harekete geçmesi ile birlikte değişik vesilelerle dile getirdiğim nitrik oksit hormonu da salgılanmaya başlanır. Yani nitrik oksit damarlarımızın iç yüzeyinden salgılanan, kan dolaşımını düzenleyen, bizi damar hastalıklarına karşı koruyan ve hipertansiyona karşı koruyan çok önemli bir hormon ve kimyasal maddeler grubu. Dolayısıyla kasların endokrin organ olarak, yani hormonal olarak ne kadar önemli oldukları gerçekten son derece karmaşık ve önemli. Bütün bu kadar lafın sonunda söyleyebileceğim en önemli şey şu: kaslar vücudumuzun en büyük organı, metabolik olarak, hormonal olarak son derece önemli ve bizim bu organı ne kadar çalıştırırsak o kadar fayda göreceğimiz de kesin. Dolayısıyla benim gerek kalp, gerek hipertansiyon, gerek şeker hastalığı nedeniyle takip ettiğim hastalarda özellikle vurguladığım günde yarım saat ila kırk beş dakika orta tempolu yürüyüş bizim sağlığımızın en önemli güvencesidir. Bunu lütfen ihmal etmeyelim. Yine değişik vesilelerle dile getirdiğim gibi tıbbın babası Hipokrat'ın en önemli sözlerinden bir tanesi yürümek en iyi ilaçtır. Bundan bir iki sene önce yayınladığım Hareket Etmenin Olağanüstü Faydaları isimli videomda sporun, hareket etmenin her bir faydası için bir ilaç olsa günde yirmi beş tane ilaç almamız gerekirdi diyorum. İzlemeyenler için bu videoyu izlemelerini hararetle öneririm. Bu noktada gelin biraz işin kolayına kaçalım. Birçok takipçim, hocam siz bize genel şeylerin dışında daha spesifik şeyler söyleseniz, neyi ne kadar yapalım bir anlatsanız diyenlerimiz oluyor. Onun için ben de size işi biraz kolaylaştırmak için kısa bir şablon vermek istiyorum. Ama bunu uygulayacaksınız. Kaçamak yok. Programımız gayet basit. Dediğim gibi kaçamak yok. Yapacağınız şey günün herhangi bir saatinde günde otuz ila kırk dakika orta tempoda yürüyüş yapmak. Orta tempo ne demek? Koşturmaca değil, lay lay lom değil, güzel bir park bahçe ortamında bir yerden bir yere gidiyormuşsunuz gibi seri bir yürüyüş. Bu kadar. Fazlasına gerek yok. İkinci adımda biraz geriye gidelim. Meşhur hareketimizi yapalım. Herhangi bir hazırlık gerektirmeyen, zaman almayan soleus push up. Mucize hareket soleus push up. Oturduğunuz yerde aklınıza geldikçe günde on defa, on beş defa, yirmi defa yapabilirsiniz. Her defasında topuklarınızı havaya kaldırmak suretiyle videomda da detaylı olarak tarif ettiğim şekilde on beş yirmi tane soleus push up yapacaksınız. Şimdi de aşağıdan yukarıya çıkalım. İşte biraz önceki şeyimiz. Dünyanın en basit şeyi on on beş liralık bir top. Aklınıza geldikçe günde on defa, on beş defa, yirmi defa her bir elinizde bu topu sıkıp gevşetin, sıkıp gevşetin. Yorulduğunuz noktada elinizi değiştirin, diğer elinizle aynı şeyi yapın. Bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar faydalı. Gün içinde çok rahat yapılabilecek bir başka hareket ise biraz kol kaslarını çalıştırmak. Biraz önce anlattığım nedenlerden dolayı el, el parmak, el ve bilek kaslarınızı güçlendirmek kadar kol kaslarınızı da güçlendirmek önemli. Bunu yapmak hiç de o kadar zor değil. Sizlere spor salonuna gidin, ağırlık kaldırın demiyorum. Gerek dahi yok bunlara. En basiti işte benim odamın bir köşesinde durur. Spor mağazalarında son derece ucuza temin edilebilecek yarım kiloluk, bir kiloluk, iki kiloluk dumbbell'larla kollarınızı çalıştıracaksınız. Hareket bu.
Bu kadar basit. on tane yaptık. Elimizi değiştirdik. on tane daha yaptık. Diyelim ki dumbbell yok, alma imkanınız yok. O zaman aynı şeyi beş yüz mililitrelik, yani yarım litrelik su şişesiyle yapabilirsiniz. Önemli olan aletin şekli şemaili değil, ağırlığı. Yarım kiloluk bir su şişesiyle aynı hareketi bu şekilde yapabilirsiniz. Yorulmak neredeyse mümkün değil. E de ki yoruldunuz, elinizi değiştirir, biraz böyle yaparsınız. Hareketi de değiştirebilirsiniz. Yukarı aşağı yapabilirsiniz. Yanlara doğru açıp kapatabilirsiniz. Hareket edin de nasıl ederseniz edin. Yaptığınız her hareket bir şekilde size bir iyilik olarak yansıyacaktır. Yine video kanalımda gün içinde evde yapabileceğiniz basit hareketler isimli bir videom var. Bunu da mutlaka izlemenizi öneririm. Yine evinizin konforunda bir yere gitmeden, kılık kıyafet değiştirmeden pijamanızda yapabileceğiniz basit sabah hareketleriyle motoru ısıtabilirsiniz. Ben işte bu hareketleri o sabah sporuna motoru ısıtmak diye tabir ediyorum. Bu işte metabolizmayı bir canlandırmak, arabanın motorunu biraz ısıtmaktır. Orada on beş yirmi kalori de yaksanız kar kârdır. Kaslarınızı çalıştırırsınız, dolaşımınızı, solumunuzu arttırırsınız. Yapacağınız her hareketin mutlaka bir faydası var. Yine aynı şekilde başta kırk beşten sonra isimli kitabımda sabah egzersizleri denilen bir bölüm var. Orada biraz önce anlattığım şeyleri şematik olarak gösteriyoruz. İşi iyice kolaylaştırıyoruz. Yani bunlar günde hepi topu beş on dakikanızı alacak şeyler. O beş on dakika şeyler emin olun dünya kadar fark yaratır. Şimdi arkadaşlar bir toparlayacak olursak sizden istediğim şey on liralık bir stres topuyla ellerinizi güçlendirmeniz. Bu bir. Günde on beş yirmi defa soleus push up yapmanız, dumbbell'ınız yoksa yarım litrelik bir şişeyle biraz kol çalıştırmanız ve sabah egzersizleri kısmında anlattığım şekilde bir takım sabah egzersizleriyle motoru ısıtmanız. Şimdi eğer benim bunlara ayıracak beş altı dakika vaktim yok, ben bunları yapamam diyen varsa aranızda sizden ricam videonun altında yorum kısmına adresinizi yazın. Ben evinize geleyim, sizi bir güzel döveyim, spor nasıl yapılırmış göstereyim. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.